Merhaba arkadaşlar, biyorum YouTube kanalındasınız. Kurumsal deneme çözümlerimize arkadaşlar devam ediyoruz. VIP yayınlarının TYT deneme sınavını çözeceğiz. Yedincisi galiba bu. Hemen başlayalım arkadaşlar. 3 trofik düzeyden oluşan bir besin piramidi aşağıda verilmiş diyor. Bu besin piramidi ile ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi yanlıştır? Güneş enerjisini kullanan canlılar birinci trofik düzeyde bulunur. Evet arkadaşlar, burası ototrof yani üreticidir. Üretici. Onunla beslenen canlılara biz ne diyoruz? Birinci derece tüketici veya otçul da diyebilirsiniz. Otçul. Onunla beslenen üstteki canlı arkadaşlar etçil de olabilir. Eğer biri de yiyorsa, otu da yiyorsa hepçil de olabilir. Yani etçil de olabilir üstteki canlı. Hepçil de olabilir. Ama bakın şu birinci tüketici dediğimiz şu iki nolu canlı var ya, bu otçul olmak zorundadır. Buna dikkat edin. Işık enerjisini kim arkadaşlar sisteme sokuyor? Tabii ki üretici canlı. Işık enerjisini alıyor bunu. Buradaki besinin yapısındaki kimyasal bağları depoluyor. Diğer canlılar arkadaşlar bu besini almak suretiyle enerji ihtiyacını karşılıyor yani. Tamam, dedik ki birinci trofik düzeydeki canlılar nedir? Üreticidir. Güneş enerjisini kullanır. İkinci trofik düzeydeki canlılar otoburdur. Yani otçuldur diyor. Doğru. Biyolojik birikim diyor en fazla diyor 3'te diyor olur diyor. Biyolojik birikim dediğimiz nedir? Hani dokulara birikme özelliği olan maddelerin işte DDT falan soruyorlar ya sorularla. Bunun birikimi arkadaşlar artar. Bu tarz maddeler alındığı zaman bunlar dışarıya atılamazlar. Tamam mı? Metabolize edemezsiniz bunu yani. Birikir vücudunuzda. Sizin yiyen canlı bunu aldığı için arkadaşlar tüketiciye doğru birikim o yüzden artar. Bunu da söyleriz. Üçüncü trofik düzeydeki canlılar azalırsa, yani 3 azalırsa diyor bize. 2 ne yapar o zaman? 3 2 yiyor ya. Dolayısıyla otçul ne yapar bu sefer? Artar. Yenmediği için artacak. 2 artarsa 1 ne yapar bu sefer? Azalır. Yani otçul canlılar artarsa ot azalır. Ne diyor bize? Sayısı artar diyor birin. Yanlış. Azalır demesi gerekir. Saprofit canlılar her trofik düzeyde ilişkilidir. Zaten arkadaşlar ne yapıyor? Şu yan tarafa yazıyoruz ya ayrıştırıcılar diye. Her basamakta görev alabilir diyoruz. Proteinlerin monomeri olan amino asitler diyor. Hangilerine sahiptir? Ribozomda sentezleme. Bakın bunu çok karıştırılıyor. Dikkat edin buna. Bakın amino asitler ribozomda sentezlenmez. Proteinler ribozomda sentezlenir. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Enerji kaynağı olarak kullanılma. Enerji verici kimlerdi? Karbonhidrat, yağ, protein değil mi? Dolayısıyla buna enerji verirler. Ama kaçıncı sırada? Üçüncü sırada değil mi? Birinci sırada karbonhidratlar, sonra yağlar, sonra proteinler en son kullanılıyor. Neden en son kullanılıyordu? Çünkü yapıya çok katılıyordu. İşlevsel proteinler var vücudumuzda yoğun olarak değil mi? Enzimler falan gibi. Dolayısıyla bunlar enerji eldesinde o yüzden en son kullanılıyor idi.
Sindirilmeden kana geçebilme, proteinler geçemez ama amino asitler hücre zarından geçebilirler. O yüzden sindirime uğramazlar. Tüm çeşitlerinde karbon, hidrojen, oksijen ve azot vardır. Ama bazen de arkadaşlar kükürt bulunabilir. Dolayısıyla hepsinde bulunur dememiz yanlış olur. Cevabımız Ceyhan olacak. 17. soru hücre bölünmeleri ve kromozom sayıları ile ilgili. Hücre döngüsünün G1 evresinde bulunan ve 3 farklı canlıdan alınan diyor. Hücrelerin kromozom durumları aşağıda diyor gösterilmiştir. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Bu kromozom sayısı ile ilgili sorular var ya hücre bölünmesinde. Bunlar çok karşımıza geliyor. Şimdi burada arkadaşlar homologları ayırmamız için bunlar renkli göstermişler. Yoksa iki kromozom yani boyları eşittir diye bunlar homolog olmak zorunda falan değiller yani. Ama bu soruda böyle bir ayrım yapmışlar bakın. Şu soruya baktığımız zaman bir kere sentromer sayıyoruz. Bakın dikkat edin, sentromer yani şu ortasındaki yuvarlakları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha bu 8 kromozom bir hücre. Bunda kaç kromozom var? 1, 2, 3. Bu 3 kromozom bir hücre. Burada 1, 2, 3, 4 kromozom bir hücre. Şimdi arkadaşlar bu 2N ve N olayına biz nasıl karar vereceğiz? 2N ne demek? 2N homolog kromozom çiftleri bir aradadır demek. Yani 2N kromozomlu hücrelerde homolog kromozom çifti vardır. Tamam, çiftler halindedir yani. Ama hücre N kromozomluysa bu ne anlama geliyor? Homolog kromozom çifti bulunmaz. Her kromozomdan bir tane vardır. Homolog kromozom çifti yok bunlarda. Şimdi bakın şunlar çiftler halinde bulunuyorlar işte. Bu nedir? 2N kromozom bir hücredir. Dolayısıyla 2N eşittir 8 diyebiliriz buna. Peki burada bakın. Burada şunlar homolog kromozom, zaten renkleri de farklı, boyları da farklı. Bunlar homolog olamazlar. Zaten kromozom sayısı tek olduğu için arkadaşlar bu hücre 2N kromozomlu olamaz. Her kromozomun çifti var demek ne demek? Demek ki 2N kromozomlu hücre çift olması lazım. Sayı olarak yani. Kromozom sayısının çift olması lazım. Demek ki N kromozom bir hücre. Çünkü homolog kromozoma bir arada bulunmuyorlar. Bakın bu çift sayı ama dikkat edin burada. Bakın şunlar homolog kromozom değiller. Bakın renklerini farklı verilmiş. Boyları da farklı zaten. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyoruz? Bu N eşittir 4 kromozom bir hücredir. 2N ile N biraz sayıyla ilgili dikkat edin. Bu ne ile ilgili? Homologların bulunup bulunmaması ile ilgili. Tamam mı? Homolog kromozom varsa hücre 2N olur. Homolog kromozomlar yoksa hücre N olur. Bu dörtlü görünmeler arkadaşlar sizi yanıltmasın. Yani diyelim ki şurada şu homolog kromozom çiftini alalım. Normalde biz bunları şu anda şöyle görüyoruz. Genelde soruda böyle çiziliyor. Bakın şöyle. Ama bu kendini eşlediği zaman tabii ki S evresinden sonra değil mi? Ne olacak bu sefer? Kardeşleri de görünecek yanına. Kardeşlerin göbekleri bağlı olur. Tamam mı? Ama homolog kromozom dediğin zaman iki ayrı sentromerden bahsedersiniz. Ama kardeşte göbekleri bağlayan sentromerleri bağlı iki tane Kromatitten bahsediyorsunuz. Kardeş kromatit. Şimdi soruya gelelim. K diyor N eşittir 8'dir. 2N olduğuna nasıl karar verdik? Homolog kromozomlar var. Yanlış bu. K dedik 2N 4'tür diyor. Zaten 8 kromozom var. 4 olamaz. 2N eşittir 3 diyor. Hem homolog kromozom yok hem de dediğimiz gibi çift sayı olması lazım. 2N olması için. Buraya diyor M eşit 2N 4'tür diyor. Bu da arkadaşlar bakın yanlış. Bunların da homolog kromozomları yoktur. Her kromozomdan bir tane bulunuyor. Bu da N'dir. Zaten N eşit 4 demiş M'ye. Bu doğru olacak. Bir akyuvar hücresini diyor mikroplar içine alıp sindirmesi sürecinde aşağıda verilen hücresel yapıların hangisinin herhangi bir rolü olmaz? Tamam, bir akyuvar çizdik. Tamam mı? Çekirdeğimiz var. Lizozom iştahla bekliyor burada. Besini alalım hücre içine. Şurada bir tane mikrop var. Mikrop nasıl alacağız tabii ki? Hücre zarı içe doğru çökecek böyle değil mi? Çökünce ne olacak? Bu besin kofulu oluşacak. Alacak bunun içerisine. Hemen bir tane daha çizelim şuraya. Çekirdeğimiz var. Besin kofulumuz oluştu. Bu gidecek neyle birleşecek? İşte lizozomla birleşecek. Bakın besin kofulu, şu besin kofulu. Ondan sonra bu lizozom, lizozom. Bunlar birleştiği zaman bir tek organel olacaklar ya. Yani şöyle düşünelim. Çekirdeğimiz bu. İşte size yeni bir organel. Nedir bu? Koful değil. Bu besin kofulu. Lizozom da değil. İşte buna biz ne diyoruz? Sindirim kofulu diyoruz. Daha sonra buradaki enzimler saldırıyor tabii ki. Buradaki mikrobu parçalıyor besini yani. Derken bu şekilde ne oldu şimdi? Lizozom görev aldı. Hücre zarı arkadaşlar içe doğru katlandı. O da görev aldı. Besin kofulu oluştu. Tabii ki bu hücre zarının madde geçişi, endositoz burada ne oluyor? Enerji harcanıyor. Bu da dolaylı olarak görev almış oldu. Bakın dolaylı olarak görev aldı. Ama sentrozom arkadaşlar burada herhangi bir görevi yok sentrozomun. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Aşağıdaki soy ağacında koyu renkle gösterilen bireyler diyor X kromozomunda taşınan çekinik genle kalıtılan bir özelliği fenotipinde göstermektedir. Bakın X'e bağlı ve çekinik. Renk körlüğü mesela. Renk körlüğünden gidelim. Ne diyor bize? Soy ağacındaki 7 nolu bireyin diyor. Yani şu bireyden bahsediyor. Özelliği diyor fenotipinde göstermesi numaralı bireyin hangilerinin diyor taşınan genlerin kesinlikle diyor etkisi yoktur. Yani buna gen gelmiyor oradan. Gelme ihtimali yok diyor bize yani. Şimdi bunların genotipini bir yazalım. Renk körünü yazıyoruz bakın. Bu nedir arkadaşlar? Renk körü dişi zaten. Bu da renk körü dişi. Annesi renk körü, babası renk körü. Ondan sonra bu nedir? Bu sağlam. Ondan sonra cuma. Bu zaten renk körü bir erkek. Bundan dolayı arkadaşlar bunun ne olduğunu söyleriz. Taşıyıcı olduğunu söyleriz değil mi bunun? Şunu da bulabiliriz aslında. Bu nedir? Sağlamdır ama bu da heterozigottur. Onu da yazalım hadi. Şurada arkadaşlar bakın şu dişinin oluşması, tamam bir tane geni babadan almış. Çekinik gen. Diğerini anneden aldığı için burası ne olacak? Tabii ki taşıyıcı olmak zorunda. Büyük R büyük R olamaz. Bu da zaten sağlam bir erkek böyle olacak. Şimdi bakalım.
Şimdi 7 arkadaşlar şu X'in birisini nereden almış? Anneden almış. Diğerini de babadan almış değil mi? Bakın 5 ve 6'dan gen alıyor zaten. Peki 6'dan aldığı gen nereden geliyor? Bakın dikkat edin. Erkek Y'yi babadan almış. Dolayısıyla buradaki X'i anneden almış. Yani şu 3'ten almış bu hastalık genini. Bunu da arkadaşlar 7 nolu bireye vermiş. Yani 3'ten geldi bu. 6'ya, 6'dan 7'ye geldi. Bakın 4'ten gelmedi, dikkat edin. Buradan bir gen almaz. Çünkü erkek arkadaşlar X'i anneden alır. Y'yi babadan alır. Dolayısıyla bu X burada anneden geliyor. 3 nolu bireyden. Şu tarafa bakalım şimdi. 5 nolu birey kimden almış bu genleri? Birisini babadan almış. Buradan aldık. Diğeri de anneden gelecek. Buradan da gelmiş. Bundan da herhangi birisi buna gelmiş olabilir ya. Dolayısıyla kesin dediği için ya bundan da gelmiş olabilir, bundan da gelmiş olabilir yani. Şu aldığı X ama hangisinden geldiğini kesin olarak bilemeyiz ama 4 nolu bireyden kesinlikle gen almamıştır. 20 soruda ne diyor? Diyor ki verilen özellik hangileri tüm virüsler için diyor ortaktır. Virüsün nesi var? Şöyle bir virüs çizelim size. Protein kılıfı var. Tamam mı? Şöyle. Hadi güzel bir virüs yapalım. İçinde arkadaşlar bu ne? Bakteriyofaj. Protein kılıfı var. Protein kılıfı. İçinde arkadaşlar bunda DNA var tabii. Bu bakteriyofaj ya. Bazılarında RNA var. Hepsinde DNA bulunmaz. Hepsinde RNA bulunmaz yani. Tamam, protein kılıf ve şeyden oluşuyor. DNA'da RNA'dan oluşuyor. Hatta şeyde denebilir. Bak sınavda sormuşlar bunu. Nükleoprotein yapıdadır. Nükleoprotein ne demek? Yani nükleik asiti içeriyor, protein de içeriyor değil mi? Nükleoprotein yapıda. Mesela kromozom da aynı şekilde. Bakın kromozom nedir? Kromozomda histon proteinleri var. Tamam mı? Şuraya yazayım. Kromozomda histon proteinleri var. Aynı zamanda ne var? DNA var işte değil mi? Ne oldu? Bu da nükleoprotein yapıda. Ribozom da nükleoprotein yapıda. Bakın ribozom. Ribozomda ne var? İşte rRNA var. Nükleik asit var yani. Artı ne var? Bir de protein var. Dolayısıyla bu da nükleoprotein yapıdadır diyebiliriz. Bu da gene arkadaşlar çıkmış bir sorudur. Tamam, buradan çıktı zaten. RNA yok dedik hepsinde. DNA yok. Ribozoma sahip olma. Ribozom zaten virüste ne işi var? Protein sentezi yapamaz değil mi? Kendine özgü protein kılıfı var zaten. Bunu söyleriz. Bazı virüslerde arkadaşlar bu protein kılıfının dışında da zarf diye bir olay var. Zarf. Ama hepsinde yok. Pek karşınıza gelmez sorularda. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.